Türk işverenlerce sözleşmesiz ülkelere çalıştırılmak üzere götürülen Türk işçileri beş bin beş yüz on sayılı kanunun beşinci maddesinin birinci fıkrasının G bendi kapsamında sigortalı sayılmaktadır. Bu vatandaşlarımız Türkiye'de yasal olarak ikamet etme şartı aranmaksızın haklarında isteğe bağlı sigorta hükümleri uygulanır. Bu kapsamda isteğe bağlı sigorta hükümlerinden yararlananlardan ayrıca genel sağlık sigortası primi alınmaz. Bu bent kapsamında yurt dışındaki iş yerlerinde çalışan sigortalıların bu sürede ödedikleri isteğe bağlı sigorta primleri dört A yani S S K bendi kapsamında sigortalılık sayılır. Bu kapsamda çalışan Türk işçilerden isteğe bağlı sigortaya prim ödemeyenler yurt dışındayken ya da yurt dışına döndükten sonra buralarda geçen süreleri diledikleri kadarını borçlanabilirler. Bizlere abone olmayı, beğenmeyi, videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. Borçlanma işlemleri ve işlem takibi için bizleri arayabilirsiniz.